Selamünaleyküm arkadaşlar. Ayşe'nin El Emekleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle yeni başlayanlar için pırpır yapımını paylaşacağım. Zaten iğne oyasında pırpır ve zürafa yapmayı öğrendiğiniz zaman iğne oyasını öğrenmişsiniz demek oluyor. Şu an ütüsüz olduğu için biraz şey gözüküyor ama ütüleyince böyle çok şık duruyor. Yani bu şekilde tülbentlerinize sıralı oya şekilde yapabilirsiniz. Yani güzel duruyor, çıtı pıtı bir şekilde. Zarif duruyor yani. Dilerseniz ipimi söyleyeyim. İpim leylan ipi. Evet, iğnem böyle ince uzun bir iğne. İğnemizin uzun olması önemli arkadaşlar. Çünkü iğne ile ayarlıyoruz pırpırlarımızı. Evet, dilerseniz yapımına başlayalım. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Ben 5 tane pırpır yaptım. Fakat siz 6, 7, 8 tane de yapabilirsiniz kendi istediğinize göre. Yani ben gösterme amaçlı yaptığım için az yaptım. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Burada bir tane kuyumcu kafesini atlamak istiyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yani isterseniz altında sadece zürafa da yapabilirsiniz ya da böyle benim gibi de yapabilirsiniz. Ben bir önceki videomuzda bu kuyumcu kafesini gösterdiğim için hani onun üzerine yaptım. Ekstradan bir şey yapmak istemedim. Kolaylık olsun diye. Evet, ilk öncelikle aynı zürafa yapar gibi buraya bir düğüm atıyorum. Şöyle hemen onun yanındaki kafesimin içerisine bakın. Buraya iğnemi geçiriyorum. İpim üstte. İpimi soldan iki defa doluyorum. Ve yavaşça çekiyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi tekrardan geriye dönüyorum. Nasıl geriye dönüyorum? Bu yapmış olduğum pembe ipimin ortasından geçerek bakın bu ipimi iğnemin üzerinden, aşağıdaki ipimi iğnemin altından alıyorum ve buraya bir düğüm yapıyorum. İnşallah gösterebiliyordurum. Evet. Şimdi pırpırımın yapımına başlayacağım arkadaşlar. Öncelikle bakın böyle iğnemin kenarından ipimi ayarlıyorum. Böyle.
Gördüğünüz gibi boyutunu ayarlıyorum. İpimi orada parmağımla tutuyorum. Bu aşağıdaki ipimi iğnemin altından alıyorum ve yavaşça çekiyorum. Birden çekmiyoruz arkadaşlar, çünkü eğer hızlıca çekersek pırpırımızı tam ayarlayamadan orada tüğüm oluşturmuş oluruz. O da olmaz. Bakın şu an çok gevşek görüyorsunuz. Şimdi iğnemle burayı böyle ayarlıyorum. İki parmağımla tutuyorum ve güzelce çekiştiriyorum. Gördüğünüz gibi tüğümüm oldu. İyice sıkıştıralım. Açılma olmasın. Bakın. Tekrar gösteriyorum. Bakın aynı boyuta getiriyorum parmağımla. Yani burada mesele parmaklara hareket ettirmekte aslında. Alttaki ipimi iğnemin sağından alıyorum ve yavaşça çekiyorum arkadaşlar. Bakın şöyle aşağısına doğru gelecek. En son bu şekilde bırakıyorum. Elimle ya da iğnemle ayarlıyorum. İki parmağımla tuttum ve çektim. Gördüğünüz gibi ikinci pırpırım da oldu. Hemen bir tane daha yapıyorum. Bakın şu an bu çok büyük oldu. Evet, iğnemle ayarladım. Çekiştiriyorum. Tekrar aynı işlemi tekrardan yine yapıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi 4 tane oldu. Bu ortadaki biraz küçük oldu ama o kadar da takılmaya gerek yok. Hemen bir tane daha yapıyorum. Bakın iğnemi ayarlıyorum. İpimi bakın şöyle parmağımla ayarlıyorum. Aşağıdaki ipimi iğnemizin altından alıyorum. Yavaşça çekiyorum. Bakın şu an tüğümü sıkmadım. Çünkü işimi garantiye almak istiyorum. Önce düzeltiyorum.
Evet. Bu şekilde arkadaşlar. İsterseniz bu şekilde kesebilirsiniz. İsterseniz aşağısına şöyle batabilirsiniz. Tüm yaparsınız. Böyle de olabilir. Ve en son ben tırnak makası kullanıyorum arkadaşlar. Çünkü tırnak makasıyla kesimi daha rahat oluyor. Genellikle ben oyalarımı yakmıyorum. Ama yakabilirsiniz. Hani tercih size kalmış. Çözüleceğini düşünmüyorum. Çünkü zaten tüğüm atıyoruz. Bir hatamız, bir kusurumuz varsa affınıza sığınıyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.